Evet, e, Ankara'da e, altı yüz tane vekilimiz var ama içlerinde maalesef hiç turizmci yok. Bu geçtiğimiz dönemde böyle bir gerçeğimiz var. E, biz turizm sektörü olarak istiyoruz ki turizmci arkadaşlarımız mecliste bulunsun ve sektörün e, sorunlarını meclise daha iyi yansıtacağını düşünüyoruz bu sayede. O açıdan e, önümüzdeki seçim tam bir fırsat turizm sektörü için ve turizm sektöründen meclise gidip e, turizm adına, turizm sektörü adına çalışacak gerçekten e, değerli insanlar var, değerli arkadaşlarımız var. Siyasi partilerimizin e, bu konuya birazcık daha hassasiyet göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Turizm sektörü stratejik bir sektör. E, sadece Türkiye için değil, bütün dünya için stratejik bir sektör ve bu sektörün çok iyi bir şekilde temsil edilmesi lazım. Antalya gibi, Muğla gibi, İstanbul gibi asıl işi, asıl e, ekonomisi turizmden dönen şehirlerde e, turizmci vekilleri görmek istiyoruz bir sektör temsilcisi olarak. E, sektör olarak biz de hepimiz elin e, taşın altına koyacak da e, güçteyiz, durumumuz da var e, bu konuyla ilgili. E, biz bu işi beş yıldan beri söylüyoruz. Bütün siyasi parti liderleriyle yaptığımız toplantılarda kendilerinden de rica ettik. E, turizm sektörünün mecliste e, daha fazla e, temsil edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Turizm sektörü olarak e, iki bin yirmi iki yılını çok iyi kapattığımızı söyleyebilirim. Özellikle pandemiden sonra iki yıl e, çok bocaladık ve geçen sene oldukça iyi kapattık ve on üç milyon rakamına ulaştık. iki bin on dokuz yılında on beş milyon altı yüz rakamını görmüştük Antalya olarak. Dolayısıyla iki bin on dokuz rakamına yaklaşmamız e, çok değerliydi ve çok önemliydi. Şimdi iki bin yirmi üç yılına girdik ve önümüzde erken rezervasyonlar oldukça iyi gidiyor ve sanıyorum biz bu sene on altı milyon e, barajını e, aşacağız. on altı milyon turist barajını aşacağız ve böylece iki bin on dokuz rakamlarında geçmiş olacağız. E, geneline baktığımızda Akdeniz bölgesi ve Antalya özelinde e, ekonomi tamamen turizm üzerinde yürüyor. Bütün sektörler turizmden besleniyor. Hatta ikinci ana sektörümüz olan tarım bile e, turizmden ciddi besleniyor. Dolayısıyla turizm bu şekilde çok önemli bir e, sektör. O açıdan e, siyasette de turizm sektörünün temsilcilerinin yer alması gerektiğini düşünenlerdenim. E, İnşallah bu dönem e, bütün siyasi partilerimiz e, buna riayet edecektir ve turizm sektöründen değerli arkadaşlarımızı meclise taşıyacağız inşallah.